Evet, selam kolektifim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayırlı cumalarınız olsun. Şimdi ilahi adaletten sana mesaj var. Bakalım bu mesajlar nelermiş? Başlayalım kolektifim. İnşallah. Kolektifimin hayrına olsun. Evet, şu anda ilahi adalet diyor ki gerçekten büyük bir yoklukta, kendini büyük bir yoksullukta hissediyor olabilirsin. Burada kendini çok fazla yalnız hissedenler var. Bazıları kalabalıkların içerisinde bile yalnız olabilirler. Veya da seni yokluğa düşüren birisi olabilir. Aslında her şeyin yerinde, konforun yerinde, rahatın yerinde. Hayat sana aslında bereketini sunuyor dedi. Sunuyor. Görmen gerekenleri gör. Hayatında alma ve verme dengesiyle ilgili seni insanlar çok ama çok keskin bir hale getirmiş olabilirler. Bu senin niyet ettiğin kişi de olabilir. Rahatsın, keyfin yerinde ama büyük yokluklar, büyük soğukluklar yaşamışsın. Belki de gerçekten ıssız adam, ıssız kadın olduğun bir dönem atlatmışsın. Burada artık ama keyfin yerinde diyor adalet. Sana konfor sunacağız veya da sana sunduğumuz konforun farkında ol. Evet, senin elinden çıkanlar olabilir. Seni yokluğa düşürenler olabilir. Seni yoklukla imtihan etmiş olabiliriz ama sana sunduklarımız da var. Ve gerçekten konforun yerinde olacak. Olmadıysa yerinde olacağı döneme doğru geçiyorsun. Sen çok keskinleşmişsin. Artık alma verme dengesini yerinde tutamayan, seninle bir dengede kalamayan, sana her zaman azı layık gören insanlar veya da niyet ettiğin kişi artık kestirip atmışsın. Atacaksın. Artık o seviyeye geldin. Geldin diyor. Sen bir kılıç kraliçesisin ve senin boş vaatlere, boş sözlere, lay lay lomlara ihtiyacın yok. Burada sen artık şifalanmaya doğru gidiyorsun dedi. Destenin en güzel kartı güneş. Güneş senin için açıyor. Kara bulutlar artık dağılıyor. Dağılacak dedi. Bunu bil. Her şey vaktine esirdir. Şu an senin içinde vakit var. Yani kara bulutları evet çekmiş olabilirsin. Gerçekten bu konuda zorlanmış olabilirsin. Fakat adalet diyor ki güneş sana geliyor. Seni karartmak isteyenler karartamıyor. Seni düşürmek isteyenler düşüremiyor.
Seni yok sayanlar kendisi yok sayılıyor. Güneş, sistem diyor ki seninle beraberiz. Açacaksın. Karanlıklar dağılacak. Ve sen hayatında alma ve verme dengesini öğrendin ve artık o istikrarla ilerleyeceksin. Hiç kimse senin dengeni bozamayacak dedi. İlahi adalet seni güçlendirdik. Evet, sen artık piştin. Sen artık donanımlısın. Evet, bu kolay olmadı. Bunları yapabilmek için seni yoklukta görmen lazımdı. Hani acılar boşuna yaşanmadı. Hangi dalı tuttun? Hangi dal elinde kaldı? Öğrenmeliydin. Öğrenmeliydin ve güçlenmeliydin. Öğrenmeliydin ve artık kararlı olmalıydın. Gel gitlerden kurtulmalıydın diyor. Başka ne diyor ilahi adalet? Konforun artık keyfini çıkar. Rahatına bak, keyfine bak. Yeter bu kadar dert keder diyor. Peki evet, yılanlar var hayatında. Hep sana yılanlık yapmışlar. Gerçekten senin canını yakmışlar. Ara bozucu kimseler, manipülasyoncu insanlar, yılanlar, çıyanlar. Eğer bu yılanlık senin niyet ettiğin kişi tarafından da geldiyse, altına da kartlar çekeceğiz. Evet, sen gerçekten bir yanardağ dönemi geçirmişsin. Duygularını, düşüncelerini o kadar çok adaletsizliğe, uğradığın adaletsizlikleri içinde tutmuşsun ki artık o kadar böyle patlama durumuna gelmişsin resmen dedi. Evet, şu altına da bir kart çekelim ve ona göre devam edelim kolektifim yorumlara. Altına da Laro'dan alalım. Çok yılanlığa maruz kalmışsın. Yani hangi niyetle dinliyorsan ona göre al. Yılanlığa maruz kalmışsın. Hak etmediğin halde can yakıcı sözlerle karşılaştırmışsın veya da karşılaşmışsın. Sinsi olan insanlar seni yalnızlaştırmaya çalışmışlar. Bu kim olursa olsun, belki çevren, belki ailen, belki arkadaşın, belki de niyet ettiğin kişi. Sonuç olarak seni yalnızlıkla adam etmeye çalışmışlar. Bunu görüyorum fakat sen bunun çözümünü bulmuşsun. Yani kısacası seni yola getirememişler. <laughs> Yola getirememişler. Aferin. Çok güçlü durmuşsun. Seni adam etmeye kalkmışlar. Yalnızlıkla seni vah vah yola getirmeye çalışmışlar. Ama diyor ki ilahi adalet, biz ona çözüm ürettik. Biz onun yanında olduk ve çözüm üretmesi için ona gereken gücü ve istikrarı verdik diyor.
Evet, bu yılanlar artık sana dokunamıyorlar. Yılanlar da ilahi adalet diyor ki onlar onu yoklukta bıraktı. Biz de artık onun yokluğuna onları gebe bıraktık. Yılanlar sana ulaşamıyorlar. Artık bu yılanlar senin kimse yokluğunu çekiyorlar. Elbette ki vardır bir tahminin, kolektifim. Bu insanlar, yılanlar çok fazla, enerjin çok fazla kıskanılıyor. Aman etraf of of diyor seninle ilgili. Ah ah çekiyorlar. Enerjin bu yılanları çıldırtıyor. Ama bu yılanlar artık kendini zehirleyecekler. Sistem diyor ki emin ol seni artık bu yılanlar zehirleyemeyecekler. Seni yoklukla terbiye etmeye kalktılar. Kendileri yoklukta kalacaklar. Biz artık anahtarı senin eline sunduk diyor adalet. Ve sen engelleri bir bir aşacaksın. Konforuna konfor katacaksın. Oh, oh ne kadar rahat dünya diyeceksin. Evet, engeller koymaya çalışmışlar. Bu yılanlar da olabilir. Niyet ettiğin kişi de olabilir. Sürekli bir engel çıkarmış olabilirler. Seni rahat etmesin. Aman konforu olmasın. Aman elindekiler eline geçmesin. Seni uyumda ve ahenkte görüyorlar. Çıldırıyorlar. Çünkü sendeki uyum ve ahenk, sendeki huzurluk ve rahatlık onlarda yok. Onlar da sendeki böyle konfor ve rahatlık yok. Olsa da ruhlarında yok. Bunu unutma. Ve sen şu anda gerçekten bağlantılarında, enerjisel titreşimlerinde son derece kararlı bir enerji yansıtacaksın diyor. Sen sadakatine, kendine olan sadakatine devam et. Kendine, kendi özüne, kendine olan saygına, kendine olan sevgine, kendine olan hürmetine, kendine olan değerine ve kendine de sadık kalmaya devam et dedi. Adalet kartı. Sen böyle devam ettikçe, sen yolunda ilerledikçe, sen kararlı ve keskin oldukça bu insanlar senin enerjisel alanına telepatik olarak saldıracaklar. Fakat senin üçüncü gözün açılmış. Artık sana bu enerjiyi, sinerjiyi yollayamayacaklar. Çünkü sen artık sistem tarafından koruma altına alındın diyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Yani sen ununu eledin, artık imtihanını verdin ve ununu demişim, artık eleğini duvara astın diyor. Senin tekamülünde alman gereken dersleri aldın. Sana şimdiye kadar dengesizlik yapanlar, adaletsizlik yapanlar, bu kim olursa olsun senin verdiklerine nankörlükle cevap verenlerin artık içi içine kemirecek dedi. Devran döndü. Şu anda bu insanlar fare gibi kendi gözü doymayışlarının, kendi kanaat etmeyişlerinin, hakikatten mahrum olan kendi karanlık ruhlarının Cezasını çekecekler dedi. Sen şu anda zaten çevrene bazıları işte bu yılanlar kimse sessiz kaldığın, huzura çekildiğin, enerjini topladığın, onlara sessizlikle cevap verdiğin ve onların seni yıldıramadığı, senin onları yıldıracağın günler geliyor dedi. Güneş kartı seni destekliyor. Evet, olmazlar olacak hayatında. Evet, adalet var mı? Yani gelmez, belki bana gelmez, uğramaz. Bu insanlar da bir gününü görmüyorlar hani. Hep de bir dört ayak üstüne düşüyorlar diyorsan sihirbaz kartıyla diyor ki evren sana, sistem sana olmazları olduracağız biz, sen merak etme, şu anda bir şeyler tam olmadı gibi görüyorsun. Lakin olmazların olduğunu bilmelisin, olacağını da bilmelisin. Sen sadece gözlemle, sessiz sessiz bekle diyor. Sistem sana, güneş sana açıyor. Hayatına artık mucize geliyor. Bizim korumamız altındasın. Vay canına diyor. Peki. Peki Rumi. Rumi'den de alalım birkaç enerji. Evet, çok canını yakmışlar. Çok canın yanmış. Ama diyor ki sistem bunların hepsi seni sen yaptı. Bu sana bu haksızlığı yapanlar, sana alma verme dengesinde hakikatsizlik yapanların içi içini kemirecek. Seni seyredecekler. Senin kendine olan saygını seyredecekler. Senin konforunu, oh ne güzel dünya kardeşim bu böyle. Rahatını seyredecekler. Engelleri nasıl aştığını seyredecekler ve senin uyum ve ahengini bozamadıklarını, senin her halükarda çözüm ürettiğini görecekler. Sistem diyor ki seni koruma altına aldık. Onların gözüne gözüne sokacağız. Onların yaptığı haksızlıkları gözüne gözüne sokacağız dedi. Peki. Evet, sen artık kendini aştın. Artık sen Allah'ın koruması altına girdin. Sen burada artık bilmen gerekenleri öğrendin. Yolunu bir fenerle aydınlatır hale geldin. İlahi adalet diyor ki seni dengeye getirdik artık. Dengeye geleceksin. Eğer dengesizlikler yaşadıysan, dengesiz insanlar yüzünden hayatının bir terazisi şöyle bir kaydıysa, arındırıcı bu kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Rumi diyor ki artık arınacaksın. Bu yılanlardan, bu çıyanlardan, bu farelerden arınacaksın. Seni onların enerjisinden kurtarıp, uzaklaştırıp, seni koruma altına alıp dengeye getireceğiz. Haberin olsun. Ve burada artık sen bilge bir ruh olacaksın.
Olacaksın. Öğrenmen gerekenleri sana öğretiyoruz. Gerçekten sağlama doğru gidiyorsun. Eline geçmen gereken fırsatları sana sunacağız. Artık senin için keyifsiz günler yok. Artık sistem sana tılsımını uzatacak. Burada para konularında da önünde açılma var. Bereket var. Bereket geliyor kolektifim. Aldım ve kabul ettim deyin. İnşallah. Bereket geliyor. Ey kalbim, senin için müjde var. Artık senin için müjdeler geliyor sistemden. Şimdiye kadar sarsıldığın, yolunu şaşırttığın, zikzak gittiğin, yılanlara çıyanlara uğradığın enerjiler bitiyor. Hakikati sana gösterdik, göstereceğiz diyor. Peki. Evet, sen çünkü duygularınla hareket eden, şefkatli, gerçekten yürekli, güzel bir ruhsun. Duygusal bir ruhsun. İnsanlara gerçekten duygularını sundun. Onlara güzel duygularla yaklaştın. Onlara elinde gülle yaklaştın ama onlar sana yılanlıkla yaklaştılar. Onlar senin güzel ruhuna çıyanlıkla yaklaştılar. Tabii ki de böyle olmalıydı dedi. Sen gerçekten duyguları zirvede yaşayan, aşkı, ilahi aşkla da bütünleşebilen, bunu derinlerinde, ruhunda hissedebilen bir insansın. Aşk şarabıyla mest oldum ama artık duygularınla değil, sistem diyor ki mantığınla karar verme aşamasına seni getirdik. Senin duygularını daha çok törpüledik. Seni daha çok kendine getirdik ve sen artık gerçekten sana gecikenler geciktikleri yerde kalacaklar. Sana geciken insanlar geldiklerinde de seni sağlam bir kale gibi bulacaklar. Senin surların çok kuvvetli olacak dedi. Gecikmeden bana kaç ki ben geçilmez bir kaleyim. Artık seni kolay kolay kimse alt edemeyecek. Çünkü sen şifalandın, sen bilgesin. Artık seninle bu insanlar nasıl bir orta yol bulacaklarını derin derin düşünecekler. Senin kalene yaklaşamayacaklar. Kalene yaklaşsalar surlara geçemeyecekler dedi. Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açtı. Sana artık sistem bilgi kapısını açtı ve sen baldan olan bu evi kendin hayatına, bu şifalı evi kendin yapacaksın. Artık sen bunun bilgisine ulaştın diyor. Çok güzel. Sistem başka ne diyor? Aldıkça alasım geliyor kartları. Adalet, adalet, adalet.
Evet, sistem dedi ki artık bu insanlardan, toksitliklerden beni rahat bırak, git başımdan, öf diyebilirsin. Bunu hak ettin. Gerçekten seni rahat bıraksınlar diyor. Artık bu maskeler düşecek, yalanlar düşecek. Bu insanların maskelerini çözeceksin. Bu insanları alt edeceksin. Keyfine ve rahatına bakacaksın. Bu insanlar artık senin rahatını bozmadığını, rahatını bozmayacağını, kolay kolay artık senden bir şey çalıp çırpamayacaklarını görecekler. Ve eğer burada niyet ettiğiniz kişi için bunu aldıysanız, hani niyet ettiğiniz birisi için bu adalet konusunu dinliyorsanız, bu insanın size sadece cinsellikle gelip sadece cinsellikle gidip size rahatınızı kaçırmasına izin vermeyeceksiniz. Hiçbirisini ama hiçbirisini umurumda değilsiniz diyeceksiniz. Bu kim olursa olsun buna hazırlanıyorsunuz. Umurumda değilsiniz. Seni umursamayanları umursamadığın bir döneme doğru gidiyormuşsun. Ve artık şurada stop, hop, durun, fren. <laughs> Hesap vermek istemiyorum. Lütfen nokta nokta gidebilirsiniz hayatımdan. Hesap vermek istemiyorum. Stop. Kendine sınırlar çizdin. Bu insanlara da sınırlar çizdin. Hop, şurada bir durum bakayım dediğin enerjiye biz seni çoktan kavuşturduk diyor sistem. Artık insanlar sana çıkar ilişkilerinden dolayı yaklaşamayacaklar. Artık çıkar ilişkisi dönemi bitti. Sistem bunları senin hayatından temizleyecek veya da temizlemese bile seni artık bu gücü sana verecek ve seni zaten koruma altına alacak ve bu insanlar senin artık canını yaktıkları dönem bitti. Canını yakamayacakları, sana çıkarlarına hizmet ettirmeyeceğiz diyor sistem. Yeter artık. Senin iyi niyetin çok suistimal edildi. Biz biliyoruz, biz görüyoruz diyor sistem. Bizim gözümüz kör değil. Bizi unutmasınlar diyor sistem. Peki. Emma'dan da alalım. 17 dakika kolektifim. Bakalım be. Adaletin bu mu dünya? Ne mal verdin ne mülk dünya. İyileri üssen dünya, kötüleri güldüren dünya. Kötüler artık gülemeyecek.
Hayatına çözüm arayışları geliyor. Sistem derin derin düşündüğün günler çok oldu ama geçti, geçecek. Bize güven diyor. Sistem diyor ki artık bu insanlara hayatındaki bütün negatif, şurada da güneş kartı gelmişti. Güneş, güneş. Hayatındaki bütün negatif enerjiler temizleniyor. Biz müdahale edeceğiz. Sen evet burada dur dedin. Sınır çizdin. Artık biz de onlara, biz de dur. Adaletsiz insanlara biz de dur diyeceğiz. Bizi unutmasınlar. Bu insanlar artık kaderin müdahalesiyle sana yaklaşamayacaklar. Bu insanlar ne yapacaklar? <laughs> Sana yaklaşamayınca kıskanıyorum diyecekler. Kıskançlık bunları esir alacak. Ay, haset fesat gözlerle senin yükselişini, senin konforunu, senin rahatını, senin keyfini. Oh ne güzel hayat. Seni izleyecekler. Fesat fesat. Onlara bu saatten sonra düşen sana yaklaşmak olmayacak. Sistem diyor ki onlara müdahale ettik. Onlar sana yaklaşamayacaklar. Ancak seni uzaktan uzağa izlemek olacak bunların nasipleri. Bunların nasipleri bu saatten sonra seni anca gözetlemek olacak. Çünkü biz onları kapana sıkıştırdık. Biz onları kapana kıstıracağız. Biz onları yakalayacağız. Sen merak etme. Sen haklıydın. Onlar artık seninle ilgili sıkışacaklar. Sana ulaşamayacaklar. Onları sana yaptıklarına bin pişman edeceğiz dedi. Aman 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 adalet. Adaletin kılıcı. Onlar sana bütün yaptıklarına pişman olacakları döneme doğru gidiyorlar. Son pişmanlık neye yarar dedirttireceğiz onlara. Sen bekle. Sen adaletin ışığında yürüdün. Sen bekle. Onlar bin pişman olacaklar. Eğer bu adaletsizliği aklındaki kişiye niyet edip dinleyenler varsa bu insan senin tutku ve ihtirasından yanıp kavrulacak. Cezasını bu şekilde çekecek. Her gün seni düşünecek. Her gün seni özleyecek. Her gün pişman olacak. Onu da kapana kıstıracağız. O da seni kıskananlar grubuna eklenecek. Kıskanma diyelim. Kıskanacaklar seni. Nasibinden niyet ettiğin kişi için dinliyorsan onu da kapana kıstıracağız. Onu da bin pişman edeceğiz. Sana olan tutkusunu ve ihtirasını onun da arttıracağız. Eğer bu aklındaki kişi için dinlemiyorsan bu seni kıskanan insanlar senin tutkunu, hayata karşı mücadeleni, senin ihtirasını, senin başarını fesat fesat, fesatlar, kem gözlüler izleyecekler ve bu insanları senin hayatında artık bitiriyoruz. Sana ulaşamayacaklar, sana zarar veremeyecekler. Kayıp ve bitiş içerisine girecekler dedi. Peki.
Çok güzel dedi. Melek kartlarımdan alacağım. Son bir kart alalım. Bir tane melek kartı mesajı istiyorum. Ve goodbye <laughs> kolektifim. Peki. Evet meleklerim, canım meleklerim, tatlı meleklerim. Ne söylersiniz? Bolluk geliyor yahu. Darlık günleri bitti. Yani darlık günleri senin için bitti. Sen artık imtihanını verdin. Tekamül yolunda ilerledin. Buradaki alacağın ışık enerjisini ve dersleri aldın. Hayatına bolluğu artık akıtacağız. Yani sen darlığa sabrettin, bolluğu hak ettin diyor meleklerim. Çok güzel. Aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim sisteme ve kartlarıma teşekkürler. Şifa olsun kolektifim. Namaste.